Indexabteilung der verbotenen Bücher des Jahres 1957 und die Akte 399.
1957 yılındaki yasaklı kitapların endeksidir ve 399 da dosya numarasıdır.
Sempre idem, hep aynı.
Semper idem, immer gleich, lautet der Wahlspruch Ottavianis.
Ottaviani'nin seçim için kullandığı slogan bu şekildedir.
Doch die nachtragende Generation mag diese Starrheit nicht mehr akzeptieren.
Ama onları takip eden yeni nesil bu katı anlayışı artık kabullenmek istemez.
Zorlu bir tartışmanın içindeyken kalbini fethetmiştim.
Ich habe damals sein Herz gewonnen, als wir in schwieriger Auseinandersetzung waren, und das war ja doch ein menschlicher Zug, dass ich ihm sagte, Eminenza, darf ich jetzt auch was sagen?
Ve de benim, efendim şimdi ben de bir şey söyleyebilir miyim demem çok insani bir hamleydi sonuçta.
Da sagte er, ja, sì, sì, sì.
Evet, evet, evet dedi.
Und ich sagte dann, Eminenza, io sono ancora giovane, ich bin ja noch jung.
Ardından şöyle dedim. Io sono ancocio, io sono ancora giovane. Daha gencim.
Da ist das Gesicht des halbblinden Kardinals hat aufgeleuchtet und hat gesagt, sì, sì, questo è vero, lei è ancora giovane.
O anda yarı kör olan kardinalin yüzü aydınlandı ve si, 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 questo è vero, lei è ancora giovane. Ve daha gençken elbette ki söylenmemesi gereken birçok şey söylemişimdir.
Und als ich jung war, da habe ich natürlich auch vieles gesagt, was man nicht hätte sagen sollen. Da hat man plötzlich gemerkt, dass der Mann, der außerordentlich befürchtet war, natürlich schon auch ein Herz hatte, wenn man es verstand, mit ihm zu reden.
Birden herkesin müthiş korktuğu o adamın aslında onunla nasıl konuşacağını bildiğiniz takdirde herkes gibi anlayışlı olabileceğinin farkına varıldı.
Aber weh, wenn man natürlich in einem Glaubensprozess drin war, da hätte man dann von diesem Herzen nichts gespürt.
Ama ola ki o sırada size karşı dini bir prosedür işleniyor olsun, işte o zaman kalpten eser kalmıyordu.
Ebenso ehrgeizig und brillant wie Küng ist Josef Ratzinger.
Küng kadar Joseph Ratzinger de hırslı ve parlak bir kişiliğe sahiptir.
Als jüngster Theologieprofessor, den es bis heute in Deutschland gab, steht der Bayer für den Generationswechsel.
O ana kadar Almanya tarihinin en genç ilahiyatçısı olarak bu Bavyeralı da neslin değişmesi gerektiği düşüncesindeydi.
Er ist der Meinung, dass sich die Inquisition ändern muss.
Engizisyonun değişmesini düşünüyordu.
Ich bin damals überzeugt gewesen, und das war auch nicht ganz unbegründet, dass die Methoden, die das Heilige Offizium noch anwendete,
Düşünceme göre ki çok haksız olduğumu da sanmıyorum, o zamanlarda kutsal makamın uygulamakta olduğu yöntemlerin zamanımızın anayasasına uygun olmadığı kanaatindeyim.
nicht der Situation der Rechtsauffassung unserer Zeit entsprechen.
Im Februar 1959 überrascht Papst Johannes der 23.
1959'da Papa 23. Yohannes'in Ruhaniler Birliği'ni duyurması ve yeryüzündeki bütün Katolik piskoposlarını bir araya çağırmasıyla herkesi şaşırtır.
mit der Ankündigung eines Konzils, einer Versammlung aller katholischen Bischöfe der Welt. Aufbruch und Veränderung, das forderten bislang nur einige wenige Theologen.
Yenilenme ve değişim. Bunu bugüne kadar ancak birkaç ilahiyatçı talep etmişti.
Für die erzkonservative Kurie um Ottaviani ist die Kirche so, wie sie ist, vollkommen.
Oysa Ottaviani'nin çevresindeki aşırı tutucu cemaat için kilise bütün o yapısıyla kusursuzdur.
Als Vorsitzender des einflussreichsten Konzilgremiums, der Theologischen Kommission, glaubt Ottaviani, alle Neuerungen abwehren zu können.
İlahiyatçılar Birliği'nin başkanı olarak Ottaviani, her türden saldırıyı bertaraf edebileceği kanısındaydı.
Er irrt.
Ama yanılıyordu. Küng için olduğu kadar Ratzinger için de Ruhaniler Meclisi'nin bu toplantısı hayatlarında en derin iz bırakan deneyimlerden biri olacaktır.
Für Küng wie für Ratzinger wird das Konzil zur prägendsten Erfahrung ihres Lebens.
Biz daha en başından itibaren Ruhaniler Meclisi'nde büyük bir farkla en genç
Wir waren von vornherein die beiden Teenager des Konzils mit Abstand die jüngsten.
Und das waren natürlich
ikiliydik.
Söylemem gerek, bunlar insanı çok derinden etkileyen izlenimlerdi.
Eindrücke, die einfach gewaltig waren, muss ich sagen, wo man den Stoppschlag der Geschichte spürt und merkte, dass man in einen großen historischen Augenblick eingetreten ist, in dem man sich dann selber sehr klein vorkommt und zugleich sehr dankbar ist, dass man doch dazugehören darf und dass man mitwirken darf.
Tarihin değişim anının geldiğini anlayabiliyordunuz. Kendinizi minicik hissetmenize rağmen aynı anda da bunun bir parçası olmaktan kendinizi mutlu hissediyordunuz. Sizin de bunda bir payınızın olabileceği düşüncesiyle kendinizi mutlu hissediyor ve tarihi bir anın eşiğinde olduğunuzun bilincine varıyordunuz.
Ratzinger, Ruhaniler Meclisi'nin önemli şahsiyetlerinden biri olan Frings'in danışmanlığını yapar ve böylece kendini doğrudan tartışmaların ortasında bulur.
Ratzinger berät den Kölner Kardinal Frings, eine der tragenden Persönlichkeiten des Konzils, und gerät direkt ins Zentrum der Auseinandersetzungen.
Wir haben uns eigentlich damals an derselben progressiven Front des Konzils gefunden und Ratzinger hat ja nach dem Konzil ganz deutliche Reden gehalten, die im Grunde gegen dieses, die nicht nur im Grunde, sondern überhaupt gegen dieses System nun gerichtet waren, insofern er das ein Skandal nannte, wenn man unter dem Vorwand der Unveränderlichkeit des Glaubens die ewige Gestrigkeit oder so etwas, hat er das genannt, die ewige Gestrigkeit verteidige.
Bizler aslında o zamanlar Ruhaniler Meclisi ile kendimizi benzer bir cephede bulmuştuk. Ve Ratzinger heyetmasından sonra da aslında temel olarak, hatta sadece temel olarak değil, aslında bütününde bu sisteme karşı olan bir konuşma yapmıştı. Ki bunu o ana kadar bir skandal olarak adlandırmıştı. Tabi inanç değişmez bahanesiyle sonsuza dek geçmişi vaat ederseniz bu böyle olur. O buna o daimi geçmiş adını vermişti.
Im April 1963 erliegt Johannes der 23., der die Verkrustungen der Amtskirche aufbrechen wollte, einem Krebsleiden.
Otoriter kilisenin artık o pas tutmuş geleneklerini kaldırmak isteyen 23. Yohannes, Nisan 1963'te kansere yenilir.
Das Konzil, eben erst begonnen, scheint gescheitert.
Henüz kurulan Ruhaniler Meclisi görünüşe göre sekteye uğramıştır.
Kardinal Ottaviani setzt dem neuen Papst Paul VI.
Kardinal Ottaviani yeni Papa 6. Paul'ün başlığını kendi elleriyle takar.
Eigenhändig die Tiara auf. Doch gegen alle Widerstände, zum Entsetzen der Konservativen, führt Paul VI.
Ama bütün itirazlara ve tutucular için bunun büyük bir şok olmasına karşın 6.
Das Konzil fort.
Paul heyetin devam etmesini sağlar.
Und noch im gleichen Jahr hält Kardinal Frings auf dem Konzil eine aufsehenerregende Rede gegen die Inquisition.
Ve aynı yıl içerisinde Kardinal Frings, Engizisyon aleyhinde insanlarda heyecan uyandıran bir konuşma yapar.
Es kam dann so, dass in der zweiten Konzilssession Kardinal Frings, immerhin schon 78-jährig, ich erinnere mich an den Tag, wo er das also sagte, mit einer etwas leicht überhöhten Stimme, sehr penetrant tönte das, aber überzeugend in St.
Öyle bir şey olmuştu ki, İkinci Ruhaniler Meclisi'nin oturumunda, ki bir düşünün, Frings o zaman 78 yaşında, bunu hafif titrek bir sesle, ki bu kulağa biraz zayıf ama yine de ikna edici geliyordu, bu şekilde söylemişti. Ve St. Peter'de kutsal makamla ilgili konuşmaya başladığı o anı hatırlıyorum.
Peter, das Wort ergriff in Sachen Sanctum Officium. Da hätten sie eine Nadel fallen
O anda yere iğne düşse duyabilirdiniz.
hören können. Und hat deutlich angegriffen, dass diese Kongregation, dass dieses Sanctum Officium über dem Kirchenrecht steht, nicht dem allgemeinen Recht unterworfen ist, dass diese Verfahren nicht in Ordnung sind, dass man Leute verurteilt, ohne sie anzuhören.
Yaptığı şey şuydu. Açık bir dille kutsal makamın kilise haklarından üstün tutulduğunu ve genel yasaya bağlı olmadığını ve bu prosedürdeki işleyişi doğru bulmadığını, insanların dinlenmeden yargılandığını söyledi.
Das ist alles sehr, sehr präzise und deutlich gekommen.
Bütün bu sözler gayet anlaşılır bir üslupta söylenmişti.
Und als er fertig war, war das ein so tosender Beifall, dass natürlich das für Ottaviani, der ja dabei saß, einen ungeheuren Schock bedeutet hat.
Ve konuşmasını bitirdiğinde aniden öyle bir alkış koptu ki yanında oturmakta olan Ottaviani için bu korkunç bir şok olmuştu.
Diese schockierende Rede hat Kardinal Frings nicht selbst geschrieben, sondern sein Berater Joseph Ratzinger.
Şok etkisi yaratan bu konuşmayı Kardinal Frings kendi yazmamıştı. Metin, danışmanı Joseph Ratzinger'den çıkmıştı.
Der Name Ratzinger spricht sich plötzlich bis in die höchsten Kreise der Kurie herum.
Ratzinger ismi bir anda Papalık Sarayı'nın en yüksek çevrelerinde dönmeye başlar. Çünkü hazırladığı konuşma hiç beklenmedik sonuçları da beraberinde getirir.
Denn die von ihm verfasste Rede hat unerwartete Folgen.
1965'te akşam üzeri heyet henüz dağılmadan Papa 6. Paul artık zamanın gerisinde kalmış olan eski ve 400 yıllık Roma Engizisyonunun sona erdiğini duyurur. Engizisyon sınırsız gücünü yitirerek yeni bir isim alır. Dini Öğretiler Birliği.
Aslına bakılırsa bizler kutsal makamın bu şekilde sıradan bir birliğe indirgenmesini memnuniyetle karşılamıştık.
Was wir an sich begrüßten, dass das Sanctum Officium auf eine ganz normale Kongregation runtergestuft wurde.
Artık o eski üstün ruhaniler meclisi değildi.
Sie war nicht mehr die Suprema Kongregation.
Bu Ottaviani'yi çok öfkelendirmişti.
Das hat Ottaviani wahnsinnig geärgert, weil er fand, irgendjemand hat darauf gesagt, müsse doch in der Kirche sagen, was da wahr ist, wenn es umstritten ist.
Ona göre, çünkü birileri bunun üzerine dedi ki, kilisede eğer ki bu tartışılıyorsa neyin doğru olduğunu söylemek gerekir dedi ve bu sistemi kabul etti.
Und das nahm er an, das System, die Suprema Congregatio, vor der auch die Päpste Angst hatten.
Yani papaların bile çekindiği o üstün ruhaniler meclisini ve kutsal makamı.
Und insofern war diese Herunterstufung für das Sanctum Officium und Ottaviani und seinen Kreis also ein ziemlicher Schock.
Ottaviani ve yakın çevreleri açısından Ruhaniler Meclisi'nin yetkisinin indirgenmiş olması hayli büyük bir şok etkisi yaratmıştı.
Auch bei ihm hat man doch etwas von Größe und innerer Weite gespürt, nachdem zunächst im Anschluss an meine Rede in der Konzilsaula eine Art, wie man heute sagen würde, Schlagabtausch erfolgt war, sind sich die beiden dann in der Bar begegnet und Ottaviani ist auf Frings zugegangen und gesagt, wir wollen das Gleiche, wir sind Freunde.
Ruhaniler Meclisi'nin toplantı salonunda yaptığım konuşmanın ardından bugünkü deyişle bir tür fikir alışverişi gerçekleşmişti. Ve o zaman onun da kişisel olarak ne kadar geniş bir yürek taşıdığını hissedebiliyordunuz. Bu ikili daha sonra karşı karşıya gelince Ottaviani Frings'e doğru yaklaştı ve şöyle dedi: İkimiz de aynı şeyi istiyoruz, biz dostuz.
Und diese großherzige Aufnahme einer Sache, die er natürlich schon als Angriff auf seine ganze Amtsführung auffassen musste, war doch etwas menschlich sehr Großes.
Bunu aslında doğrudan kendi makamına yapılan bir saldırı olarak algılamış olması gerekirken, bu durumu bu şekilde karşılamış olması insani açıdan çok üstün bir davranıştır.
Von dieser Niederlage wird sich Kardinal Ottaviani nie erholen.
Kardinal Ottaviani bu yenilgiyi hiçbir zaman hazmetmeyecektir.
Zwar wird er Chef der neuen Behörde, doch er fügt sich nicht mehr in die neue Zeit.
Gerçi makamın yeni şefi seçilir ama yeni çağa uyum sağlamak istemez. Küsmüş ve yılgın bir şekilde istifasının öne çekilmesini sağlar.
Verbittert und resigniert kommt er schließlich seiner Entlassung zuvor.
O zamandan sonra kardinal yavaş yavaş kendisi de dahil olmak üzere bu yerlere yeni birilerinin getirilmesi gerektiğini hissetti. Yorgun değildi ama onu yormuşlardı.
Mit Ottaviani endet eine jahrhundertealte, scheinbar ewige Tradition der Kirche.
Ottaviani ile kilisenin bir asır kadar eski ve görünüşe göre sonsuza dek sürdürülecek bir geleneği sona ermişti.
Der Vatikan bricht auf in die Moderne.
Vatikan yeni çağa doğru yola çıkar. Kilisenin reform çabaları 1968 tarihinde Avrupa'da boy gösteren iç çatışmalar yüzünden geri plana düşer.
Die Reformbemühungen der Kirche treten angesichts der Stürme des Jahres 1968 in Europa in den Hintergrund. Ins Zentrum der Unruhen geraten die Universitäten, auch die theologischen Fakultäten.
İlahiyat fakülteleri de dahil olmak üzere üniversiteler bu çatışmaların odak noktası haline gelir.
Bayanlar baylar, bizler bu toplantıyı kınıyoruz. Bu toplantı sona ermiştir.
İlahiyat profesörü Joseph Ratzinger gibi kilise reformistleri, burada değişimden umut ettiklerinden çok daha farklı şeylerin oluşmakta olduğunu görmek zorunda kalırlar.
Kirchenreformer wie der Theologieprofessor Joseph Ratzinger müssen erkennen, dass hier etwas ganz anderes geschieht als das, was sie mit der Hoffnung auf Veränderung verbinden.
Ich glaube, dass sich damals viele Professoren mit Recht geärgert haben über die gewaltsame Unterbrechung von Vorlesungen durch Leute, die mit diesen Vorlesungen nichts zu tun hatten, Rollkommandos, die da kamen.
Fikrimce o zamanlar yapılan bu konuşmaların bunlarla hiçbir ilgisi olmayan kişiler tarafından bölünmesi birçok profesörü elbette ki haklı olarak sinirlendirmiştir. Tasfiye birlikleri bile çıka geliyordu.
Ratzinger war nun von vornherein etwas timido, der also da nun nicht gerade der war, der mit der Faust in der Hand ums Mikrofon gekämpft hätte.
Ratzinger bu tür durumlarda zaten hiçbir zaman çok ısrarcı bir kişilik olmamıştır. Yani elini yumruk yapıp da mikrofonu elinden almamaları için dövüşecek biri değildi.
Er ist da schockiert worden, dass in seinem engsten Kreis Leute allzu sehr sympathisierten mit den damaligen Revoluzern.
Yakın çevresindekilerin o zamanların devrimcilerine yakınlık duymaları onu şoke etmişti.
Und es ist gar keine Frage, dass seither dann also Josef Ratzinger zunehmend, ich würde sagen, sich ausgerichtet hat auf eine hierarchische Laufbahn.
Ve elbette ki o günden sonra Joseph Ratzinger giderek, nasıl desem, daha hiyerarşik bir yol izleme fikri üzerinde durdu.
Hans Küng tümüyle farklıydı.
Ganz anders Hans Küng. In seiner Schrift Unfehlbar kritisiert er das Dogma von der Unfehlbarkeit des Papstes in Glaubensfragen und rührt damit unmittelbar an die Grundfesten der kirchlichen Autorität.
Yanılmaz adı altında çıkardığı yazısında Papa'nın dini sorunlarla ilgili inanç bütünlüğündeki şaşmazlığı eleştirir ve bununla kilise otoritesinin temelini sarsmış olur.
10 Jahre ermittelt die Glaubenskongregation gegen Küng, Inhaber eines Lehrstuhls für katholische Theologie, bis sie sich entschließt, zuzuschlagen.
Dini Öğretiler Birliği 10 yıl boyunca Katolik İlahiyat Öğretim Kürsüsüne sahip Küng'e karşı soruşturma açar. Ta ki kendisi karşı saldırıya geçmeye karar verinceye kadar.
Die Vatikanische Glaubenskongregation, früher als Inquisitionsbehörde berüchtigt, entzog dem Tübinger Theologen Hans Küng die Lehrbefugnis.
Önceleri Ruhaniler Meclisi olarak bilinen bugünkü Dini Örgütler Birliği, Tübingenli ilahiyatçı Hans Küng'ün ders verme yetkisini elinden almıştır.
Ich halte es für einen Skandal, dass in einer Kirche, die sich auf Jesus Christus berufen will, in einer Kirche, die die Menschenrechte heute verteidigen will, dass in einer solchen Kirche noch Inquisitionsprozesse im 20.
Bence İsa adına hareket ettiğini iddia eden ve son zamanlarda insan haklarını savunmaya niyetlenen bir kilisede 20. yüzyılda hala engizisyon prosedürünün işleniyor olması utanç vericidir.
Jahrhundert durchgeführt werden. Ich habe bis heute keinen Einblick hier bekommen in meine.
Bugüne kadar dosyama göz atma imkanı bile bulamadım.
Niemand bekommt da Einblick.
Kimselere bu imkan tanınmadı. Bu yüzden de Vatikan, Avrupa Heyeti İnsan Hakları Bildirgesi'ni imzalayamaz.
Deswegen kann auch der Vatikan nicht die Menschenrechtserklärung des Europarates unterschreiben.
Strasbourg'da olduğum sırada bunu neden imzalamak istemediğini sordum.
Als ich drüben in Straßburg fragte, warum er denn das nicht unterschreibe, wurde gesagt, ja, die müssen noch viel ändern.
Bunun üzerine durdu ve dedi ki, onların bir sürü değişiklik yapmaları gerekiyor.
Verändern müssen vor allem diese unmöglichen Glaubensprozesse, die da immer noch hinter diesen Mauern, dicken Mauern des Palazzo del Sant'Uffizio direkt links von der Peterskirche stattfinden.
Özellikle değişmesi gereken o kutsal makamda, St. Peters Kilisesi'nin hemen yanında bulunan kutsal makamın o kalın duvarları arkasında din adına yapılan soruşturmalar.
Theologen aus aller Welt protestieren gegen den Küng-Prozess.
Dünyanın her bir tarafından ilahiyatçılar Küng davasını protesto eder.
Joseph Ratzinger dagegen hat die Seiten gewechselt, ist jetzt Kardinal.
Joseph Ratzinger taraf değiştirmiş, şimdi kardinal olmuştur.
1981 beruft ihn Johannes Paul II.
1981'de 2. Johannes Paul onu Engizisyon'un devamı olan Dini Öğretiler Birliği'nin piskoposu seçer.
Zum Präfekten der Glaubenskongregation, Nachfolgerin der Inquisition. Was ist aus dem Geist der großen Rede gegen die Inquisition geworden, die Ratzinger einst selbst verfasst hat?
Bir zamanlar Ratzinger'in Engizisyon'a karşı hazırladığı o metindeki büyük düşünceye ne olmuştu?
Ich gebe natürlich zu, dass es viele Leute gibt, die sagen, das trifft genau auf heute zu.
Bir sürü insanın bu şeklin tam da bugüne uyarlanmış halidir demelerine karşı pek bir şey diyemem.
Das müsste man dem heute wieder ins Stammbuch schreiben.
Üyeler kitabına yine hata yaptığımızı, yaptığımız her şeyin kusursuz olmadığını yeniden yazmak gerekir.
Und dass wir Fehler machen, nicht alles vollkommen ist, was wir tun, das gebe ich auch gerne zu. Aber umgekehrt, diejenigen, die uns etwa mit dieser Rede kritisieren wollten, sollten auch anerkennen, dass wir uns Mühe geben, den Rechten ihrer also Achtung entgegenzubringen, die angeklagt sind, dass sie dem Glauben entgegentreten oder ihn irgendwie verfälschen oder bedrohen.
Bunu seve seve kabul ederim ama diğer taraftan bizi bu konuşma yüzünden eleştirmek isteyenlerin de bizim bunun için çok çabaladığımızı görmeleri gerekir. Haklı olana gereken saygıyı göstermek ya da suçlananların inanca karşı geldiklerini ya da onu bir şekilde sahteleştirdiklerini ve de din için bir tehdit oluşturduklarını görmeleri gerek.
Kardinal Ratzinger'in komutası altında Dini Öğretiler Meclisi'nin işleri dört alana yayılır.
Gliedert sich die Arbeit der Glaubenskongregation unter Kardinal Ratzinger. Eine Sektion überwacht die Reinheit der katholischen Lehre.
Bir bölüm Katolik öğretinin saflığından sorumludur.
Die zweite ahndet moralische Verfehlungen des Klerus, vor allem sexueller Natur.
İkincisi dini görevlilerin ahlaki özellikle seksüel açıdan sapmalarını araştırır.
Eine weitere befasst sich mit Fragen der Ehe.
Bir başkası evlilikteki sorunları ele alır ve sonuncusu da ortaya çıkan doğaüstü varlıklarla ilgilenmektedir.
Die letzte schließlich mit dem Phänomen der Wundererscheinungen. Hier im Sitzungssaal wird verhandelt und ein Urteil gefällt.
Buradaki oturum odasında konuşmalar yapılır ve bir karara varılır.
Dini Öğretiler Birliği'nin yapısını anlatırken bunun yine de bir mahkeme olarak kalacağını söylemeyi unuttum.
Ja, ich habe bei der Schilderung der Struktur vergessen zu sagen, dass diese Kongregation auch ein Tribunal, also ein Gerichtshof geblieben ist.
Bununla demek istediğim, gerektiğinde her an dokunulmaz bir katılıkla işleyen bir mahkeme kurma özgürlüğüne sahibiz.
Das heißt, Gerichte konstituieren kann, die dann nach strengen prozessualen Methoden vorgehen.
Es ist immer dasselbe.
Hep aynı şey.
Die Leute werden vorgeladen.
İnsanlar çağrılıyor ve gittiklerinde, ki ben çağrıyı kabul etmedim, özünde onların önüne konulanı imzalamaktan başka seçenekleri kalmıyor.
Wenn sie gehen, was ich abgelehnt habe, haben sie im Grunde gar keine andere Möglichkeit, als zu unterschreiben, was ihnen vorgelegt wird, oder eben das zu unterschreiben mit all den Sanktionen, die sie da eingehen.
Ya da hepsini, bütün o yaptırımları da göze alarak tümden reddetmeleri gerekiyor.
Deswegen vor diesem Gericht niemand eine Chance.
Bu yüzden bu mahkeme karşısında hiç kimsenin şansı yok.
Methoden, mit denen Kardinal Ratzinger in den 80er Jahren einen erbitterten Kampf bestritten hat.
Kardinal Ratzinger'in 80'lerde acımasızca savaştığı Güney Amerika'daki ilahiyatçılar şimdi komünistlerle el ele vermiş, yoksulluğa karşı savaşmakta, halkın kiliselerinde vaaz vermektedirler.
Gegen die Befreiungstheologen in Südamerika. Die kämpfen Seite an Seite mit Kommunisten gegen Armut und Elend.
Aynı zamanda